Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine 3 renkten oluşan çok güzel bir model çıkarttım arkadaşlar. Sıralı kibar bir model. Öncelikle şöyle ip numaramı vereyim. 373 numara altın başak bir ip kullandım. Yine altın başak 840 numara pembem var. Bir de altın başak yine ipim 142 numara. Bu şekilde bir ipimiz var arkadaşlar. Hemen modelimi de göstereyim. Şu şekilde bir model çıkardım. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Yapımı hem kolay hem de güzel, kibar bir model oldu. Modeli isterseniz desenli yazmalarınızda da uygulayabilirsiniz. Ben tek renk yazma yaptım. Ya da renk seçeneğini daha fazla tutabilirsiniz arkadaşlar. Alt tığ battısını 3 zincir ile yapmıştım. Yine başlangıç kısmında kafes modeliyle başladım. Evet. Şimdi başlangıç kısmında bir tane trabzanla modelimize başlıyoruz. Önce 1, 2 ve 2 çıktım. Şu şekilde üçlü bir trabzan yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Bu oluşturduğum trabzanın arasından sabitlemesini yaptım. Hemen alt kısmından yani trabzanın içinden yine bir tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Hem sabitlemeyi bir tane de sık iğneyi kapattım. Tekrar tığımın üzerine bir kez doluyorum ve sıradaki tığ battısından sabitledim. Önce 1, 2, 2 çıktım. Yine 3 tane zincirimi çekiyorum. Buradaki yaptığımız trabzanın arasından kapattım. Hemen yanına da bir tane boş sık iğne battım. Toplamda 8 tane olacak. 8 tane yaptıktan sonra bir tane yine 9. trabzanımızı yapıyoruz ama zincirimizi çekmeyeceğiz burada. Modelimizin alt kısmını oluşturmak için zincirimizi, yani alt yuvasını yapmak için 8 tane zincir çekeceğim burada. 8 zincirimi çektim. Yazmamın ters kısmını çevirip bir tane atlıyorum. Şu ikinciye zincirimizin tepesinden kapattım. Tekrar yazmamın düz kısmını çeviriyorum. Bir tane sık iğne ile yuvanın içinden giriş yapacağım.
Bir sık iğne ile giriş yaptık. Burada 1, 2 zincir çektim. Tığımın üzerine bir kez dolayıp yuvamızın içinden kapattım. Önce 1, 2, 2 çıktım. Üçlü bir trabzan oluşturdum. Oluşturduğum trabzanın içine 4 tane zincir çekip kapatıyoruz. Bu şekilde kapattım. İkinciyi yani iki kez doluyorum. Yine yuvadan kapattım. İlkini bir ve ikişer olarak bütün ilmeklerimi toparladım. Dörtlü trabzan oluşturduk. Yine burada 4 tane zincirimi çekip trabzanımızın arasından kapattım. Şimdi dolama sayımızı 3'e çıkartıyoruz. 3 kez doladım. Aynı şekilde kapatıyorum. Önce 1, 2, 2, 2 ve 2 kez çıktım. Bütün ilmeklerimi toparladım. Tekrar 4 tane zincirimi çekip trabzanımızın arasından kapattık. Evet, şimdi dolama sayımız 4'e çıktı arkadaşlar. 4 kez doluyorum. Yine yuvamızın içinden sabitledik. İlkini 1, 2, 2, 2, 2 ve 2 olarak yine bütün ilmeklerimi toparladım. 4 tane zincirimizi çekiyoruz. Kapattım. Şimdi son 5 dolamamı yaptım. Yine yuvamızın içinden sabitliyorum. İlkini bir ve diğerlerini ikişer olarak bütün ilmeklerimizi topladım. Yine son 4 zincirimi çekip trabzanımızın arasından sabitliyoruz. Toplamda bu şekilde 5 tane arkadaşlar. Bakın kirpik sayısı da zaten 5 oldu. Her birinde de sayımızı artıracağız bir tane. Şimdi arada 6 tane zincirimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimizi çektik. Şimdi burada tığımızın en son 5 dolamıştım burada. Burada da başlangıçta 5 kez dolayarak başlıyoruz. Eksilterek geri ineceğiz. 5 kez doladım. Yuvamızdan kapatıyoruz. İlkini bir, yine diğerlerini ikişer olarak çekip bütün ilmeklerimi topladım. Bu şekilde hemen 4 tane zincirimi çekiyorum. Trabzanın arasından kapattım. Şimdi sayımızı 4'e indirdik. Yine alt yuvadan sabitliyorum. İlkini bir, ikişer ikişer yine toparlayıp ilmeklerimizi bitiriyoruz.
Yine 4 tane zincirimi çektim. Trabzandan kapatıyoruz. Şimdi dolamamızı 3'e indirdik. Yine alt yuvadan kapatıyorum. İlkini bir, ikişer ikişer kalanları topladık. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 zincir trabzanımızın arasından kapattık. Şimdi sayımızı 2'ye indirdik arkadaşlar. Yine alt yuvadan kapattım. İlkini bir, diğerlerini ikişer çektik. Dörtlü trabzanla tamamlandı. Hemen 4 zincirimi çekip yine trabzanımızın arasından kapatıyoruz. Şimdi en son bir dolamamızı yaptık. Sayımız 1'e inmişti. Yine alt yuvadan kapatıp ilkini 1, 2, 2 çıktım. Üçlü bir trabzan, 4 zincirimle sabitliyorum. Yine burası da bakın bu şekilde tamamlandı. Şimdi 3 zincir ile yine bu alt yuvaya iniş yapacağım. Buradan kapatıyorum arkadaşlar. Tamamlanmış oldu bakın bu şekilde. Evet. Şimdi burada yine devamında bu alttaki trabzanımız vardı şurada. Bunun içinden bir sık iğne ile giriş yaptım. Kapattım. Bir kez doluyorum. Hemen sıradaki tığ battısından sabitledim. Önce 1 2 2 çıktım. Hemen üçlü bir trabzan. Yani kafesimize devam edeceğiz. 3 zincirimi çektim. Trabzanımızın içinden kapatıp yanına hemen bir boş batıyoruz. Tekrar bir doladım. Sıradaki tığ battısından sabitledim. Üçlü trabzanımı yaptım. Hemen 3 zincirimi çekiyorum. Kapattım. Yanına hemen bir boş sık iğne battım. Tekrar doluyorum. Sıradakinden sabitledim. Önce 1 2 2 çıktım. 3 zincirimizle kapattık. Yanına yine bir tane boş batıp bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Burası da yine 8 tane tamamladıktan sonra aynı burada gösterdiğim gibi modelimizin üst kısmına geçiş yapıp devam edeceğiz. Şimdi hemen bir tane de çiçeğinden göstereceğim. Renkleri de çok yakıştı, gerçekten çok güzel oldu. Numaralarını da verdim eğer değerlendirmek isterseniz. Şimdi yine açık olan rengimle devam edeceğim.
İpimin sabitlemesini yaptık. Bu aradaki zincirimizin içinden de sabitliyorum arkadaşlar şu şekilde. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım. Yine bu yuvanın içinden kapatıyorum. İlkini 1, 2 ve 2 çıktım. Üçlü bir trabzan ile modelimizi yaptık. 3 tane zincir çekip aradan zincir ile trabzanın arasından kapatıyorum. Bir kez doladım, zincirimizin altından sabitledik. Önce 1, 2, 2 çıktım. 3 tane zincirimi çekip aradan kapattım. Tekrar bir doluyorum. Önce 1, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir sabitledik. Tekrar bir doluyorum. Yuvadan kapattım. Yine üçlü trabzanımızı yaptık. 3 zincirimi çekip kapattım. Yine bir kez doluyoruz. Üçlü trabzanımızı yaptık. 3 tane zincirimizi çekip aradan kapatıyoruz. Şimdi tekrar aynı işlemle devam edeceğim. Toplamda şu an 6.'yı yaptım. 6 kirpik oldu. Son 7 kirpik olacak arkadaşlar. 7.'yi de yine aynı şekilde trabzanımızı oluşturup zincirimizi çekiyoruz. 3 zinciriyle kapattım. Toplamda 7 oldu. Hemen şöyle 3 zinciriyle buradan alt yuvadan tekrar kapatıp şöyle bir zincirimi çekip ipimi kesiyorum. Modelimizin üst kısmı tamamlanmış oldu. Şöyle göstereyim bakın. Hemen şu iplerimi temizleyeyim. Şöyle makasla. Evet, modelim tamamlandı arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten renkler ve model de birbirine çok uyumlu oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten benim için çok önemli. Hem videom siz beğeni ve yorum yaptığınız zaman daha çok insanın izlemesine de vesile olmuş olursunuz. Bu şekilde yaparsanız çok mutlu olurum. İnşallah daha güzel, daha farklı modellerle devam ederiz. Evet.
Modellerimi yakın çekim resimlerini Instagram hesabım Baş Tacı Oyalar sayfasından da yayınlıyorum. Oradan da resimlerini inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.